Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bayram. Lordbayram diye YouTube kanalı açtım. Bu benim ilk videom. Bu kanalda birden 100'e kadar veya daha ileriye kadar nereye gidebilirsek bölüm bölüm çekeceğim.
Duydum. Tamam. İnandım tamam. Görüyorum hareketlerini.
Birinci bölüm, ikinci bölüm, 100. bölüm, 150. bölüm nereye kadar gidersek sizin desteğinize bağlı. Benim de azmime bağlı tabii ki de. Haftanın 2 veya 3 günü video gelecek. Haftanın 3 günü video gelecek diyelim. Haftanın 3 günü video gelecek. Clash Royale ile ilgili, Clash Royale oyunu ile ilgili. Hemen videomuza geçelim. Oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar beğenip takip etmeyi unutmayın. Desteğinizi bekliyorum. Evet, oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Birinci leveliz. Level 1'deyiz. Devam edeceğiz. Full devam edeceğiz. 14 level var galiba. 14 levele kadar çıkmaya çalışacağız. Bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Bu süreçte neler yapacağız. Hangi kutuları açacağız. Neler yapacağız. Nasıl ilerleyeceğiz. Hangi desteler açacağız. Teker teker bakacağız. İlk önce bir savaşalım. Bir savaşa girelim. Giriyorum. Evet. Karşımızdaki de birinci level. Mini Pekka karşısına koydu. Şu an oyunu öğretiyor galiba. Birinci level. Bir okçuları gönderdim. Okçuları gönderdim. Şövalye gönderdi. Okçularımız tamam, güzel. Şuradan şövalye artı mini minyonları gönderdim. Arkadaşlar bu oyunu uzun zamandır oynamadım. Yani bazı karakterlerin isimlerinde zorlanıyorum. Silahşörü gönderdim. Goblin gönderdi. Dev gönderiyorum. Dev gönderdikten sonra ok atarak oyunu bitirmeye çalışacağım.
Silahşör de biraz vurarsa oyun bizde. Tamamdır. Evet. 3 taç aldık. Arkadaşlar Lordbayram yakında Lordbayram WhatsApp grubu da açacağım. Oradan bulabilirsiniz. Yeni arenamızı buymuş. Goblin Stadyumu açılmış. Tamam diyorum. Savaş. Tekrar savaşa basıyorum. Shadow. Shadow geldi. Devi gönderdim. Arkasına silahşör. Çok hızlı hareket ettim diye düşünüyorum. Okçularla canını azaltmaya çalışacağım. İlk leveller kolay olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Okçular iyi işe yaradı. Minyonları gönderdim. 13 levellik hesabım var. Yanlış hatırlamıyorsam 13 veya 12 idi. 4600 kupa falan da herhalde, bilmiyorum. Tam hatırlayamadım. Ama ben baştan başlamak istedim. Siz de gelişimi görün. Nasıl ilerliyoruz? Ne yapıyoruz? Birinci arena altın sandığımızı 8 saat sonra aktifleşecekmiş. Açabiliyoruz. Tekrar bir oyun giriyorum. Arkadaşlar sizlerin dışında bu oyunu oynamayı düşünmüyorum. Yani sizler karşısında oynayacağım. Tüm oyunlarımı göreceksiniz. Yani video kapattıktan sonra yeni bir oyun girmeyeceğim. Hep sizle gireceğim bu oyunu. Yani birinci level, ikinci level, üçüncü level, dördüncü level. Hepsini tek tek göreceksiniz. Raul diye biri geldi. 30 kupası var. Galiba benim de 30 kupam var. Silahşöre karşı yine okçularımızı gönderdik. Arkadaşlar desteğinizi bekliyorum. İlerleyen zamanlarda kutu açılımları olsun, şeyler olsun, çok güzel videolar gelecek. Ama bu ilk videomuz. İlk videomuz diye biraz basitten başladık. Zamanla gelişeceğiz biz de. İnşallah çok güzel yerlere geliriz. Desteğinizi bekliyoruz. Bekliyorum. Kendimden bahsedeyim. Ben beslenme ve diyetetik öğrencisiyim. Video editörlüğü yapıyorum. Çocukluğumdan beri YouTube kanalı açma isteği vardı. Sonunda açtım. Arka planın da kusuruna bakmayın bu arada. Arka plan dev gönderdim. Silahşör gönderdim. Arka planda bir şey yok. Kutu mutu var işte şurada. Onun içerisinde benim kıyafetler var zaten. Arka planı fazla önemseyemedim. İlerleyen videolarda onlara da dikkat ederiz. Bu ilk videomuz samimiyet kuralım dedim.
Şu an benim bir kulem gitti sizle konuşurken. Bir kulede karşı rakibin gitti. Şu an mini Pekka'yı gönderdim. Büyük ihtimal kazandık. Evet. Kazanmak üzereyiz. Okları gönderdim. Kazandık. Burada da 3 taç aldık ama bir taç verdik. Maalesef Raul bir tacımızı aldı. Hiç sıkıntı değil. Şimdi bir oyun daha atıyoruz. <clears throat> Silahşörü şövalye aldım. Arkasına silahşörü gönderdim. Biraz bekliyorum burada. Bekliyorum. Bekliyorum. Mini Pekka'yı gönderdim. Bekliyorum biraz. Bir kule açtık. Bir kule açtık. İkinci kulemize gidiyoruz. Oklarla şunları yok etmek istiyorum. Devimizi yalnız gönderdik. Umarım güzel bir hasar verebilir. Okçular yetişebilir. Evet. 3 kule aldık. Arkadaşlar 3 taş da bundan aldık. Böyle böyle ilerliyoruz. Destemizde level atlatalım. Okçularımız ikinci seviyeye geldi. Oklar ikinci seviye oldu. Mini Pekka'mız dördüncü seviye. Hadi bakalım. Level 2 olabilecek miyiz? Bakalım bakalım ne olacak. Şöyle mini Pekka'yı yolladım. Güzel. Çok güzel.
Evet arkadaşlar, buradan da 3 tacımızı aldık. Dediğim gibi ilk oyunlar basit oluyor. Kupamız toplamda 120 oldu mu?
Sen 3 milyar 750 milyon. Sen milyar.
Kupamız 121 oldu. Şurada seçelim. Tamam. Mızraklı Goblin. Tamam dedim. Savaşmadan önce bir level atlayalım. 4. seviye. 4. seviye. Yok, 3. seviye oldu pardon. Level atladık. İkinci levele geldik. Tamam. Sandık verdi bize. Bakalım bakalım ne çıkacak. Kule Prensesi. Bu Kule Prensesi büyük ihtimal yeni geldi. Ben ilk defa duyuyorum Kule Prensesi. İşte yükselt. Onaylıyorum. Tamam. Şu an devi gönderdim. Devi gönderdim. Arkasından minyonları gönderiyorum. Biraz acele ettim. Mini Pekka ile bunu önlemeye çalıştı ve güzel önledi gibi. Neyse, hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Şövalye. Buradan şövalyenin saldırısı yapmak istedim. O da yaptı. O da karşılık verdi. Silahşörle. Arkadan destekliyorum. Tamam, idare eder. Bakalım burada ne yapacak. Güzel, güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bizim iksir avantajımız oldu büyük ihtimalle. Mini Pekka güzel bir hasar verecek diye düşünüyorum. Bakalım, evet, doğru tahmin etmişiz. Buradan biraz beklemek istiyorum. Beklemek istiyorum. Bekledim. Okçularla devi yok etmeye çalışacağım. Mini Pekka'yı yolladı. Şöyle Mini Pekka'yı bu tarafa doğru çekerse, çekemedik maalesef. Maalesef çekemedik. Hiç sıkıntı değil. Devi yolladım. Silahşör yolladım. Şu an iksir avantajım var. Çok rahat bir şekilde bu oyunu tamamlarım diye düşünüyorum. Okları gönderiyorum. Okları gönderdim. Evet. Bitti. Kazandık. Bunu da kazandık. Arkadaşlar bu videomuz böyle.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Level 2'de kaldık. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şunu da seçelim beraber. Goblin'in kulübesi. Tamamdır. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.